Ay nasıl kıskandı gördün değil mi?
Gördüm gördüm, hayret vallahi.
<laughs> Pes. Ay benim aslan oğlum gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk anne. Merhaba Sevinç teyze.
Merhaba oğlum, hoş geldin. Ayol geç olmuş, o vakit nasıl geçti? Ben de kalkayım artık. Birazdan benimki de gelir.
İyi hadi. Selam söyle Hüseyin Bey'e.
Söylerim söylerim. Yarın bir ara uğrar, havadisleri alırım senden.
Tamam.
Merhaba Sevinç Hanım.
<laughs> Merhaba Mehmet Bey. Yarın oğlan geliyormuş ha? Hadi hayırlısı.
Oğlan mı? Ne oğlanı?
E, onun orasını da Şükran anlatsın artık. Hadi Şükran, hoşça kal.
Şükran.
Efendim canım.
Ee, neden söz ediyor bu Sevinç?
Neden söz ediyor?
E oğlan mı oğlan diyor.
Ha. Aa, şeyi söylüyor, kapıcının oğlu askerden geliyormuş da onu söyledi.
Ya daha iki ay olmadı mı o gideli? Ne çabuk döndü.
İki ay mı olmuştu?
Evet.
Ee, şey olmuştur. Aa, askerlik kısaldı, haberin yok mu Mehmet?
Şükran, askerlik daha o kadar kısalmadı.
Ha, kısalmadı mı? O zaman ne oldu? Aha! E, o çocuk askerden firar mı etti yani? Aa, tüh tüh tüh, görüyor musun başımıza geleni?
Bana bak, sen ne kıvranıp duruyorsun ha?
Ee, ne kıvranıyor, ne kıvranması? Niye kıvranayım canım, Allah Allah! El alemin çocuğu askerden kaçıyor, ee, derdi bana düşüyor. Ben çavuş muyum Mehmet? Çocuklar, babanız geldi.
Söyledin mi anne?
Aa, nasıl söyleyeyim pat diye ayol? Bir yemeğini yesin, kahvesini içsin, söyleyeceğim usulüne göre.
Hani babam medeniydi anne, niye panikledin böyle?
Panikledin mi? Kim panik? Hadi çok konuşmayın, kurun sofrayı Allah aşkına. Ah.
Ah, ben bakarım.
Hulya bebeğim.
Aa, merhaba Kadir.
<laughs> Hulya, senin şu maaş almana ne kadar kaldı hayatım?
Ne oluyor Kadir? Ne yapacaksın?
Ya boş ver, halledeceğiz. E, hadi geç şöyle.
Yemek hazırlıyoruz Kadir.
Ya bırak şimdi yemeği memeyi hayatım. İyi akşamlar, hürmetler babacığım. Verin öpeyim o mübarek elinizi. Yürü Hulya.
Sinan haklı vallahi. Ambalaja aldandık, verdik kızı ya.
Hulya, Hulya mor menekşem. Ev sahibi ensemde. Adam kirayı istiyor, süremiz bitti, bize para lazım. Yani e, maaşın lazım.
Maaşın beş aylık kirayı ödemeye yetmez Kadir. Hem daha maaş almama on gün var.
E, avans denilen bir şey var.
Avans aldım ya zaten.
Ne demek aldım? Ben evimizi geçindirmek için dişimi tırnağıma takayım, saçımı süpürge yapayım... ...sen maaşını çekip çekip orada burada harca. Ama olmaz ki ya.
Saçmalama Kadir. Kızın defterini kalemini aldık o parayla.
E, hadi ya. O zaman yandık Hulya. Ev sahibi eşyaları haczettireceğim diyor.
Git bul parayı Kadir. Eğer o eşyalarımıza bir dokunsunlar, seni ben üst üste on kere boşarım.
Boşa Hulya. Bir de sen boşa. Bir tekme de sen vur bana. Şu dünyada bir tane elimden tutan adam olmadı ki benim.
Başka?
Ne yapacağız kayınço ya? Ben nereden bulacağım bu ev kirasını?
Enişte senin de bu para derdin hiç bitmiyor ha.
Öyle ters ters konuşma Mustafa. Kefil sensin. Ben şimdi kirayı ödeyemezsem ev sahibi her an buraya gelebilir.
Aman gelirse gelsin. Zaten bıktım bu hayattan. Bir tekme de o atsın.
Neyin var be kayınço senin?
Yok bir şeyim.
Anlat be kayınço, anlat. Merak etme, bir şekilde hallederiz.
Neyi halledeceksin enişte? Babamın o dükkanından mı kurtaracaksın beni? Yepyeni bir iş yeri mi açacaksın? Yoksa gıcır gıcır bir araba mı çekeceksin altıma? Neyi halledeceksin?
Sen de çok şey istedin be kayınço. Ee, bak ben ne diyorum kayınço. Hani şu tüketici kredileri var ya. Acaba öyle bir işe mi girsek? Ha? Hazır faizler de düşmüş. E, çekeriz kredimizi, biraz fazla çekeriz. Ben önce bu benim kira işini hallederim. Sonra geri kalanıyla gireriz borsaya. E, gerisi kolay. Ben gazete katlar gibi kısa bir zamanda o parayı ikiye, üçe hatta beşe katlayabilirim.
Ya nasıl çekeceksin ki enişte? Girmediğin kara liste mi kaldı Türkiye'de?
Hallederiz kayınço. Ben çekemiyorsam sen çekersin, olur biter.
Yok enişte, şimdi yine kefil mefil isterler, uğraşamam babamla. Beni unut.
E kayınço, sen kredi çekmezsen, ben kredi çekmezsem, biz kredi çekmezsek nasıl kurtulacağız bu ev sahibinden?
Ne bileyim enişte ben.
Ah ulan ah, şu dünyada bir banka müdürü tanıdığımız olmadı ki. Yok be kayınço, yok işte. Bizim ailede milletvekilleri, bakanlar, kaymakamlar, valiler, banka müdürleri yok işte. Olsaydı açardık bir telefon, ısmarlardık bir yemek, şak diye açılırdı bütün kredi muslukları.
Ya yok işte enişte yok. Bizim aile o konuda yetim. Başkası buluyor bir adamını yırtıyor. Biz hala diş açıyoruz.
Var ya, şu minik kuşum Ceren'in bir büyüsün, ben de onu bir banka müdürüyle evlendirmezsem bana da hallederiz Kadir demesinler. Hayır. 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 Hayır yapmayın. Tamam ödeyeceğim. Söz veriyorum kirayı ödeyeceğim. Durun, vurmayın ne olur. Söz ödeyeceğim. Bütün borçlarımı ödeyeceğim, söz. Ah, yapmayın.
İyi, rüyasında bile acı çekmeye başladı.
Ödeyeceğim.
Uyandırmayayım bari.
Ödeyeceğim. Ay. Ay.
Of abla ya, annem şimdi döktürür bütün evi bize, dip köşe temizletir. Heyecanlanıyor tabii kadın. Abla, nişanlım falan diyor Çağatay'a annem ya. Şimdi akşam pot kıracak kesin. Vallahi bilemem. Öyle sevinçli ki belki yemekte nikahınızı bile kıyar. <laughs> Gülmesene abla ya, ben çok ciddiyim.
Ben mi yarattım? Ben mi yarattım? Kula kulluk edeni ben mi yarattım?
Hayırdır Kadir sabah sabah?
Çok kötü bir rüya gördüm Hülya. Evimize haciz geliyormuştu. Tam zamanında uyandım da hacizi durdurdum. Eğer uyanmasaydım gitmişti bütün eşyalarımız, her şeyimiz Hülya.
Bana bak Kadir, bugün bu parayı bulacaksın.
Tamam sevgilim, sen şimdi merak etme, üzülme. Bu buradaki son gecelerimiz, her şeyi hallederiz.
Ay çekil Kadir, şunları götüreyim.
Ay oraya koyma kızım onları.
E daha uykumu alamadım anne ya.
Allah Allah!
Anne.
Ay benim güzel kızım. Büyümüş de erkek arkadaşları akşam eve geliyormuş. Ay.
Ya of, akşam eniştem olmayacak değil mi anne yemekte?
Bilmem. Olmaz inşallah çocuğum.
Üf, anne ya, bilmemi falan yok ki bu işin. Çağatay'ın daha ilk günden eniştem gibi problemli insanlarla görüşmesini istemiyorum.
Vallahi eniştemi tanıyan bu aileye girmez zaten. Adam İzabel fırtınası gibi önüne geleni yıkıyor.
Ay doğru vallahi. Hele bir bankacı hiç giremez. Ay bankasına hortumlar adamın ayol.
Anne bir çare bul şu işe ya. Gelmesin eniştem, gitsin bu akşam.
Öf, ne yapsak acaba? Ay gelin çocuklar, hep beraber oturup bir şeyler düşünelim.
Evet anne hadi ya.
Ee, hayırdır İpekçiğim? Bu ne temizliği böyle? Akşama biri mi geliyor yoksa?
Ee, yok canım, kim gelebilir enişte? Bu, bu normal temizlik işte, biz bunu hep yapıyoruz.
Öyle mi?
Merhaba damat. <laughs> Nasılsın?
İyiyim anneciğim.
Ah, bugün içimden geldi, sana harçlık vereceğim.
Harçlık mı? Ha, e, sonunda ev kiramızı ödemeye karar verdiniz öyle mi? Aman canım ne gerek vardı anneciğim, sağ olun yani.
Yok canım, ne ev kirası? Ev kiranızı falan ödemiyorum. Ufak bir harçlık. Al bu otuz milyonu. Al. Akşama git, benden bir rakı iç.
E, otuz milyona mı?
Ee, bende de yirmi milyon var enişte.
Ha, beni deniyorsunuz. Gidip içki içecek miyim diye. Sonra sarhoş olup kayınpederimin evine alkollü alkollü gelecek miyim diye. Değil mi?
Oğlum ne deneyeceğiz ayol? Daha geçen gece sarhoş gelmedin mi eve sen?
Öyle mi oldu? Ben hatırlamıyorum.
E ne kadar içsen azdır enişte.
Çok acemisiniz be anneciğim. Kesin akşam bir olay var. Bunlar da beni sepetlemeye çalışıyorlar. <laughs> Yemezler.
Hadi kalk git şimdi çocuğum. Temizlik yapıyoruz. Ayak altında dolaşma.
Tamam, tamam, tamam anneciğim.
Hadi bakayım hadi.
Ben akşama geç gelirim. Sakın beni merak etmeyin.
Rakı içersin herhalde. Buyur.
Sağ olun Mehmet Bey, ben içmiyorum.
Elin oğluna sorar, bize bir kere sormaz zaten.
Niye içmiyorsun? Erkek adam içmez miymiş?
Anti-aging yapıyorum efendim.
Ne yapıyorsun ne?
Yani yaşlanmayı önleme programı. Sadece haftada birkaç kadeh şarap içerim.
İçki var yani.
E, sadece birkaç kadehmiş baba.
Bunun biri ikisi olmaz. Ya vardır ya yoktur.
İşte Mehmet o dediğinizden yapamadığı için böyle erkenden yaşlandı.
Ne yaşlanması be? Ben böyle gençlerin on tanesini cebimden çıkartırım.
Ee, <laughs> çocuğum ben size dolma ver, ver, vereyim, dur dolma vereyim. Hülya tabak ver oradan. İsterseniz içeride makarna da var. Ha, makarna da verebilirim.
Ben doydum efendim.
Aa, olur mu öyle şey, darılırım vallahi. O kadar azıcık şeyle doyulur mu? Ver bakayım tabağını bana sen. Al çocuğum şu tabağı sen. Heh. Ben koyayım bakayım dolma çocuğuma. Ha.
İyi akşamlar Defneciğim.
E, enişte senin ne işin var burada?
Ne demek ne işim var? Ben bu evde yaşamıyor muyum? Cümleten iyi akşamlar. Aman ne güzel, açıl bakayım şöyle kayınço. E, demek önemli misafir sizsiniz ha?
Of ya of, ağlamak istiyorum ya.
Abla ne oldu?
Ya görmüyor musun babamı nasıl davranıyor çocuğa? Eniştem de geldi.
Boş ver abla ya, rahat ol.
Of, olamıyorum.
Bak enişte de enişteymiş ama ha, süper bir çocuk.
Ya öyle ama bak gör, bu yemekten sonra hiç öyle olmayacak. Hiç beni görmek istemeyecek.
Oğlum yarın haciz geliyor. Kredi almamız lazım.
Beni bulaştırma enişte.
Ne demek bulaştırma? Kefil sen değil misin?
Oğlum ne fısıldaşıyorsunuz siz?
Yok, öylesine şey yapıyorduk baba biz.
Siz zengin misiniz?
E, eh.
Ceren bankada müdürüm dedi ya. E hali vakti yerindedir herhalde.
Müdür mü? Bankada mı? Sizin bankada mı Hülya?
Evet Kadir öyle.
Öyle mi? Ee, çok memnun oldum beyefendi. Ben Deniz Kadir. Ee, kendim iş adamı olurum.
Memnun oldum. Çağatay Polat.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Aa, şey, beyefendinin evimizde olma sebebi nedir? Yani ben yakınlık ve akrabalık derecemiz adına şey yaptıydım da.
İpek'in arkadaşı Kadir.
Vay! E, bacanak yani.
Ya bacanağın tabağı boşalmış. Biraz e, takviye yapsanıza. E, birer duble rakı içeriz değil mi bacanak ha?
Teşekkürler, anti-aging yapıyorum.
E, tamam güzel. Önce birer duble içelim, sonra yemekten sonra hep beraber yaparız ha. Müsaade var mı babacığım? Kayınpeder seni korkutmasın. E, sert mert görünür ama aslında yumuşacık adamdır. Buyurun, buyurun Çağatay Bey. Eh, bu son kriz bizi çok kötü vurdu. Eh, dolardan da zaten golü yedik. Geçen sene üç yüz bin dolar aldım ama öyle pişmanım ki. Çünkü dolar neredeyse eridi bitti. Eh, sanırsınız kuş oldu, uçtu gitti.
Anlıyorum, herkes aynı durumda. Ama biz banka olarak zamanında pozisyon boşalttık.
Güzel. Güzel. Allah'tan sizin gibi namuslu bankalar var da e, krediyle iş döndürüyoruz. E tabii atılım için e, yeni kredilere ihtiyaç var.
Doğru, akıllı iş adamları için kriz bulunmaz nimettir aslında.
E, ne kadar güzel buyurdunuz Çağatay Bey. Ben as...
Damat, biraz susar mısın? Belki konuşacak başka şeyler vardır. İpek, sen de gel çocuğum, Çağatay Bey'i yalnız bırakma. Ablan toplar, Defne toplar masayı.
Ama tabii tabii ben hallederim, tamam.
Gel çocuğum.
Ee, sizin bankanın batma ihtimali yoktur herhalde ha?
Hayır efendim, olur mu öyle şey? Biz öz kaynakları en yüksek bankalardan biriyiz.
Sigortalı mısın peki?
Evet efendim, tabii.
Ah, neyse. <laughs> Ee, nerede oturuyorsunuz çocuğum?
Levent'te.
Aha, ne güzel. Kaç odalı eviniz?
Anne.
Dört oda bir salon efendim. Dubleks.
İyi.
Senin kesin var bir torpilin ama dur bakalım anlayacağız.
Mustafa.
E, espri yaptım canım.
Ya, ben bakarım. Merhaba.
Merhaba İpek. Geldi mi geldi mi? Oo, merhaba, hoş geldiniz. Ben Sevinç, İpeklerin komşusuyum.
Merhaba hanımefendi.
Ay ay, pek de yakışıklıymış. Ay pırlanta pırlanta.
Biliyor musunuz Çağatay Bey, bütün bankalar bana kredi vermek için peşimden koşarlar. Müşteri temsilcileri arar, genel müdürleri arar, şube müdürleri arar. Ama sizin bankadan hiç kimse beni aramadı. Yoksa siz mobilya sektöründeki büyük yatırımcılarla ilgilenmiyor musunuz ha?
Ayol hayırlı işleri bıraktınız, şimdi para pul mu konuşuyorsunuz?
Ay Sevinç teyze.
Ya Sevinç'im biliyorsun. <laughs> Benim damadım hep iş konuşur. Çok başarılıdır. Sürekli yatırım yapar. E zaten bizim ailede başarısız, öyle ipsiz sapsız kimse de yoktur.
Ya.
Tabii tabii, daha iyisini bulamazsınız. Pırlanta gibi aile vallahi.
Ee, Ben bir kahvelere bakayım.
Ben aslında gıyaben sizi tanıyorum. Mehmet Usta kimdir, neyin nesidir bir sor bakalım dediğinde genel müdür Atilla Bey'e telefon edip sormuştum. Atilla Bey yakın arkadaşımdır da.
Evet, evet, evet. Bütün banka yöneticilerini tanır Sinan.
Öyle mi? Ben kendisini tanımıyorum. Kısmet olmadı herhalde.
Sizin bireysel bankacılıktı değil mi?
Evet.
Ben ticari bankacılık bölümüyle çalışıyorum.
Burada önemli olan aldığı krediyi zamanında ödeyecek itibarlı iş adamlarıyla çalışmak. Öyle değil mi Çağatay Bey?
Ee, ehe, ehe. Nerede kaldı kahveler Şükrancığım?
E, <laughs> acele etme canım. Ne güzel sohbet ediyoruz işte.
Ben vaktiyle doğru zamanda doğru krediler kullandım. Benim de eskiden Mehmet Usta gibi küçük bir torna tezgahım vardı. Şimdi iki tane C N C tezgah çalıştıran büyük bir kuruluşun sahibiyim.
Mehmet Usta'ya da çok akıl vermiştir Sinan ama o büyümeyi reddediyor. Yani yedi kişilik aile şu küçücük dükkandan nasıl geçiniyorlar hiç anlamıyorum vallahi.
Ee, aileye artık koskoca bir müdür geliyor. Banka yöneten adam babasının dükkanına da bir el atar artık.
Kusura bakmayın Çağatay Bey. Komşularımız çok candan insanlardır.
Ee, ya.
Geveze desek daha doğru olur.
E, hakikaten şöyle rahat rahat bir iş bile konuşamadık daha.
Siz de bu evde mi yaşıyorsunuz Kadir Bey?
<laughs> İllahi Çağatay Bey, benim gibi koskoca bir iş adamının bu evde ne işi var? E, biz sadece ziyarete geldik. E, bizim e, Bağdat Caddesi'nde e, e, triplex bir evimiz var.
Damat, sen biraz sus istersen ha? Bak çocuk ağzını açıp iki laf konuşamadı.
Evet Kadir, bırak Bağdat Caddesi'ndeki evimizden bahsetmeyi.
E, ne yapayım yani Hülya? Bodrum'daki yazlıktan mı bahsedeyim?
Ee, kısmetse anne babanızla ne zaman tanışacağız evladım?
Ee, ailem İzmir'de yaşıyor efendim. Ee, pek sık İstanbul'a gelmiyorlar.
E bu aralar belki gelirler, kim bilir.
Ee, gelsinler tabii canım, gelsinler. Ya fazla uzatmamak lazım bu tip işleri.
Neyse, e, bitti mi kahveler?
E kovsaydın baba.
Ben kalkayım müsaadenizle.
Ee,
O nereye bacanak? E, otur beş dakika daha. E, bir şeyler konuşacağım seninle. Otur, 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 otur. <laughs>
Dinliyorum Kadir Bey.
Ee, şimdi ben işleri iyice büyütmeyi planlıyorum Çağatay Bey. Ee, İsviçre'den kereste ithal edeceğim. İmalathaneyi büyüteceğim. Artık kredi kullanacağım şanslı banka hangisi olur <laughs> onu bilemiyorum tabii.
Ya bütün bankalar bizim damadın peşinde koşar.
Ya.
E, Çağatay Bey'in bankadan alalım senin krediyi enişte.
Ah, <laughs> Mustafa?
Ee, bilmiyorum, bilemiyorum kayınço. Beni tanımıyorlar. Şimdi kefil mefil isterler. Ben meşgul bir iş adamı olarak bunlarla uğraşamam. Ama yok artık akraba olduk, ben seni uğraştırmam dersen o başka.
Efendim bu tip işlerde uygulanan belli bir prosedür vardır. Fakat elimden geleni yaparım.
Pişman olmazsınız. Bu piyasada beni herkes tanır. Allah'a bir can borcumdan başka şükür hiç kimseye borcum yoktur.
Peki, yarın gelin görüşelim. Müsaadenizle.
Sağ olun Çağatay Bey. Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Yırttık kayınço.
Ay ben bakarım.
Bir dakika, ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Mustafa Bey'le görüşecektim.
Bizim ev sahibi bu.
Ee, buyurun, ne vardı? Ben babasıyım.
Beyefendi, Kadir Bey'in beş aylık kira borcu var bana. Oğlunuz da kefilmiş. Eğer borcu öderse Kadir Bey'in eşyalarını haciz etmek zorunda kalmayacağım.
Haciz mi?
Evet, yarın gelecekler. Ben kendilerine son bir şans tanımak istedim. Mustafa Bey, bir buçuk milyar ödeme durumunuz var mı?
Ee, yok.
Ee, tamam, tamam Osman Bey. Ben yarın kredi çekip halledeceğim. Bakın kredi alacağım bankanın değerli müdürü burada. Kendileri yakın akrabam olur. Değil mi bacanak?
Kadir Bey, e, kirasını ödeyemeyen bir iş adamı yüksek risk grubuna girer. Pek şansınız olmayabilir.
Ulan siz ne biçim adamsınız ya? Ya niye böyle alacaklıları kapıma dayandırtıyorsunuz benim ya? Ya siz niye adam olmuyorsunuz ya? Ben sizi niye adam edemiyorum ya? Bıktım sizden ya. Öldürün beni de kurtulun. Çekil babanı başlatma. Tek, senin kocan değil mi bu ya? Ama bıktım sizden ya.